Coin-Türk.com'a gidiyoruz. Fatih Uçar'ın yazısı kripto paralarda neler olacak? QCP Capital 20 Ocak yorumu. Kripto para yatırım şirketinin değerlendirmelerini daha önce geniş çerçeveden piyasaları izleme imkanı sunuyor. Bugün MicroStrategy'nin yeni BTC alımını düşürdü. Piyasalar bunu haber olarak manşetledi. Ve yazı hazırlandığı sırada henüz klasikleşen Saylor düşüşü başlamamıştı diyor. Belki biraz gecikir veya bu sefer haber odaklı trade yapanları ters köşe yaparlar diye de bir soru cümlesi var. QCP Capital uzmanları bugünkü değerlendirmesinde şunları yazmış. BTC'nin 100.000 seviyesine yaklaşmayı başarması haftaya olumlu bir başlangıç yapıyoruz. BTC bir kez daha ağır satış duvarıyla karşı karşıya ve bu seviye Aralık ayında artan satış baskısının görüldüğü seviyedir. Peki BTC 100.000 seviyesini tekrar kıracak mı? Ki şu anda bu haber itibariyle 102.000 dolar civarlarında. Bu kilit seviye ilk kez 5 Aralık'ta kırıldığında fonlama %60'ın üzerine fırlamıştı. Ancak bu sefer fonlama seviyeleri sağlıklı kalmaya devam ediyor ve yakın vadede yüksek bir sıkışma beklemiyoruz. Daha öncekilerden farklı olarak 20 Ocak'ta ki açılışına kadar Trump'la ilgili herhangi bir katalizör görmemiz de pek olası değil. Front end Vols'ta benzer bir duyarlılığa işaret eden nispeten nötr bir çarpıklıkla yumuşak kaldı denmiş. Çok anlayamadım ama okudum geçtim. Ufukta kriptoya özgü bir katalizör olmadığından bu cuma 10 Ocağı atfetmiş. Yılın ilk ABD istihdam raporuna odaklanılacak. Ancak cuma günkü NFP'ye ilişkin beklentiler 7 Ocak'ta JOLTS işe alım sayıları ve ADP'nin açıklanmasıyla hafta boyu sıkılaşacak. ABD muhtemelen NFP dediğimiz ABD non-farm tarım dışı istihdam verisi zannedersem. JOLTS'u çıkaramadım, ADP'yi de çıkaramadım. Detayları yazılırsa bir sonraki haberi daha net olarak aktarırız izleyicilerimize. Cointurk.com'a baktık Fatih Uçar'ın yazısına.